Vay be hasta. Sen ne kadar hızlı çıktın öyle. Benim odamdan kaçıp başka bir odada kalacağını söylemiştin. Ama mutfağını da ayıracağını hiç düşünmemiştim doğrusu. Neyse fark etmez. Zaten Bayan Agnihotri'nin yaptığı yemeklerden sıkılmıştım. Hep aynı şeyler. Hayatımı biraz renklendirmek istiyorum. O yüzden de her gün karımın yemeklerinden yiyeceğim.
Ben artık senin karın değilim. Senin kölen de değilim. Bana emirler yağdıramazsın. Bırak elimi. Shlok, bırak dedim sana. Bırak beni Shlok, Shlok.
Peki, öyle olsun. O zaman söyle bana. Bu evde kalmaya ne hakkın var senin? Hı? İstediğini düşünebilirsin. Benim için fark etmez. Ama bu evden dışarı her çıktığında insanlar senden sadece Shlok Agnihotri'nin karısı olarak bahsedecek. Bizde bir genç kız evleninceye kadar toplum içinde hiçbir kimliği yoktur. Hiçbir değeri olamaz.
Böyle sığ düşünceler ancak senden çıkabilir zaten. Benden değil. Hem hangi çağda yaşıyorsun sen? Kimliğim her zaman vardı ve onu şekillendirmek benim işim.
Hmm.
Sen kim oluyorsun da kimliğimi sorguluyorsun?
Oo. Bakıyorum da karşılık vermekte üstüne yok. Şimdilik istediğin kadar dırdır et. Çünkü çok yakında onu da yapamayacaksın.
Çık dışarı. Sana çık dışarı dedim. Shlok, odamdan çıkar mısın lütfen?
Bana baksana. Eğer istersen hemen şimdi seni alıp rahatlıkla kendi odama götürebilirim. Çünkü kanunen ben hala senin kocanım. Ama bunu yapmayacağım. Çünkü istediğim tek şey senin gerçek değerini fark etmen.
Çık dışarı. Shlok, odamdan çıkmanı söyledim sana. Çık dışarı.
Tamam. Gidiyorum.
Evet anne.
Evet tabii ya.
Çok haklıymışsın. Bugün Aslan'ın mutfağı ayrılmış. Umarım Aslı yakında bu aileden tamamen ayrılıp gider.
Ben de onu istiyorum zaten. Çünkü Asta ayrı bir eve çıkarsa o zaman Barat'la senin evini de ayırmak zorunda kalacaklar. O zaman düşünsene, senin evinde ne kadar mutlu oluruz.
Anne, onu bırak şimdi. Bir sürü işimiz var. Barat'ın maaşı bir evi geçindirmeye yetmez. Aslı'yı bu evden göndermemiz gerek. Ancak o zaman bu eve hakim oluruz.
Hayatında ilk defa akıllı bir laf ettin kızım. Hmm, peki ne yapacağız? Bir şey buldum. En sevdiğim filmi hatırla. Kadın kahraman kötü kadını nasıl evden atmıştı? Asta'nın odasına bir yılan mı koysam acaba?
Ya, yılan bulup geleceksin öyle mi?
Evet.
Ne saçma bir fikir bu. Faydalı bir şeyler düşünsene.
Ama Asta çok uyanık bir kız. Ne yapabiliriz?
Çok kötü kalplisin anneanne. Aslı çok iyi kalpli biridir. Neden onun hakkında böyle kötü şeyler söylüyorsun? Kavya. Niye gizli gizli büyükleri dinliyorsun? Gidip oynasana aşağıda, yürü hadi. Anne, kaç kere dedim biraz dikkatli konuş. Kavya Aslan'ın ispiyoncusudur. Ağzı hiç durmaz, her şeyi söyler. Angela'nın yanında bir şey söylerse başımız büyük dertte demektir.
Canım mı yandı? Sen Aslı'ya o şekilde destek verince benim de çok canım yanmıştı. Anladın mı? Hı? Bugünlerde çok konuşuyorsun. Yeter artık. Zamanı geldi. Sana iyi bir ders vermeli.
Öldür de beni kurtulayım. Bitsin bu eziyet. Aslı kadar iyi bir insan için kötü şeyler söyleyemem.
Hala bana karşılık mı veriyorsun? Unuttun mu? Sana neler yapabileceğimi unuttun mu?
Bana verdiğiniz acıları nasıl unutabilirim? Ama canımı o kadar yaktınız ki artık acıyı bile hissedemiyorum. Madem benden nefret ediyorsunuz, niye beni öldürüp kurtulmuyorsunuz? Her günüm eziyet zaten. Geberip gitsem bundan daha iyi.
Öyle mi? Evet doğru. Gerçekten senden nefret ediyoruz. Ha? Ne olmuş? Sen bizi hiç tanımamışsın. Oğlumla ben işimize yarayacak birini kaybetmeyecek kadar akıllıyız. Anlıyor musun beni? Ha? Senin hayatın şu anda bizim için çok değerli. Anladın mı? <laughs>
Geri kalanları ben getiririm efendim.
Bak anne, benim yüzümden iki mutfak olmasına gerek yok. Tabii ki ailem beni böyle yetiştirmedi. Bu evin bölünmesini sağlayacak bir şey yapmam. Bilin ki size büyük saygı duyuyorum. O yüzden burada olduğum sürece elimden geldiğince sizin sözünüzü dinlemeye çalışacağım anne.
Madem sözümüzü dinlemek istiyorsun, bir şey daha yapmalısın. Burası benim evim. İsteklerim mutlaka yerine getirilmeli. Mahkemenin emriyle altı ay burada yaşamak zorundasın. O yüzden sen hala bu evin küçük gelinisin, anlıyorsun değil mi? Altı aylığına bile olsa bir gelinin kocasının ailesine olan bütün görevlerini yerine getirmek zorundasın. Anladın mı?
Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Ah, madem sen artık mecburen burada kalacaksın, biz de mecburen sana katlanmak zorundayız. Bunlar burada geçireceğin o altı ayı temsil ediyor. Altı üzgün surat. Altı ay boyunca haliyle sen hep böyle somurtacaksın. E, tabii biz de öyle yapacağız. Şimdi bu kalemi al ve her ay duvardaki bir suratı iptal et, tamam mı? Al hadi. Alsana. Hı. Ama hiç anlayamadığım bir şey var Asta. Bay Niranjan sende ne buluyor da sen bile gönülsüz olduğun halde burada kalman için elinden gelen her şeyi yapıyor? Neyse. Bir konuda yanılmanı hiç istemem. Sakın seni bu evde istediğimizi düşünme. Sakın. Çünkü o mahkeme meselesinden sonra bu ailedeki herkes artık senden tam anlamıyla nefret ediyor hayatım. Bu evdeki herkes senden ve senin tavırlarından son derece rahatsız oluyor. Eminim sen bir gün bu ailenin gelini olmayı hayal etmiştin. Peki hayalin gerçek olunca ne yaptın? Aileyi herkese rezil etmeye kalktın. Ama bundan sonra bizim aramıza katılmayı hayal bile etmemelisin. Çünkü bu ailenin tek bir gelini var. Ben, Sojal. Anladın mı? Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.